yedi Şubat Survivor All Star iki bin yirmi ikide, oynanan dokunulmazlık oyununda kazanan taraf gönüllüler takımı oldu. Ada konseyinde haftanın üçüncü eleme adayının oylama yapıp belirlenebilmesi için toplanıldı. Detaylara geçmeden önce, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. yedi Şubat'ta yayınlanan Survivor All Star'da haftanın üçüncü dokunulmazlık oyunu oynandı. Oyun sonrası kaybeden taraf olan ünlüler takımı için, konseyde eleme adayı belirlenebilmesi için oylama yapıldı. Parviz ile Elif performans birincileri olup dokunulmaz oldukları için, onların isimleri yazılamadı. Ada konseyinde yapılan ünlüler takımı oylaması sonrası, ismi en çok yazılan isim Gizem oldu. İkinci gitme adayının belirlenebilmesi için, performans birincisi olan Elif, bir isim söylemesi gerekiyordu. Elif ikinci eleme adayı olarak Sercan'ın ismini söyledi. Böylece yedi Şubat'ta yapılan eleme konseyinde çıkan ilk isim Gizem, ikinci isim Sercan oldu. Konsey sonrası, Gizem ve Sercan sürgün adasına gittiler.